Benfica, Şampiyonlar Ligi'nde ilk maçında Karabağ'a karşı iki ila sıfırlık üstünlüğünü koruyamamış ve üç ila iki kaybetmişti. Bu Bruno Lage'nin sonu oldu. Bruno Lage'in ardından ise gündeme Fenerbahçe ile yollarını ayıran Jose Mourinho geldi. Jose Mourinho, kulüple görüşmek için Lizbon'a geldi. Burada ilk açıklamasını yapan deneyimli hoca, Benfica'ya hayır diyen teknik direktör kim bilmiyorum ama ben değilim, dedi. Benfica'da sportif direktörlük görevini de Fenerbahçe'den ayrılan Mario Branco sürdürüyor. Ali Koç'a ilk kez cevap verdi. Jose Mourinho, Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra ilk kez konuştu. Kendisi hakkında sürekli açıklamalar yapan Başkan Ali Koç'a ilk kez bu kadar net cevap verdi. İşte Record gazetesinde yer alan o açıklama, dört hafta önce Fenerbahçe'den ayrıldım. Ayrıldığım zaman kapıyı kapattım. Provokasyonlara cevap vermedim. Bahaneler aramadım. Ali Koç'un benden farklı bir davranış biçimi var. Ben ayrıldıktan sonra sayısız kez konuştu. Ancak bizi eleyen oyuncu Kerem Aktürkoğlu'nun net biz elendikten sonra alındığını açıklamadı. Ahlak anlayışı ifadesi dikkat çekti. Ali Koç bakalım Kerem Aktürkoğlu'nun neden biz elendikten sonra transfer edildiğini açıklayacak mı? Ancak dediğim gibi benim bir ahlak anlayışım var. Kulüplerden ayrıldığım zaman o sayfayı kapatırım. Tavrım hep böyle oldu.